A noktası 4,-5 ise 4. bölgededir. Burada 4 birim sola gidersek bakın 1, 2, 3, 4. Sonra 5 birim yukarı gidersek 1, 2, 3, 4, 5. Orijine ulaşacağım. Yani orijin dediğim burası. Orijin 0'a 0. B noktamız bakın 1 birim sağ, 1 birim yukarı gittiği için 1,1 olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. A, A virgül B ikinci bölgede ise apsis eksi, ordinat ise artıdır. Dolayısıyla AB ikilisi aşağıda hangisi olabilir dediğine göre eksi ve artı olan B seçeneği doğru cevabımız. A noktası ikinci bölgedeymiş. O zaman A çarpı B kare eksi A çarpı B ise artıdır. B kare pozitif olacağından A kesinlikle eksidir. A çarpı B pozitifse B'miz de ne olmak zorundadır? Eksi olmak zorundadır. A B noktasına baktığımızda B noktası A virgül eksi B, yani eksi virgül artı diyebiliriz. Bu da ancak noktanın ikinci bölgede olmasıyla mümkündür. Cevabımız B seçeneği. A noktası dördüncü bölgede ise apsis artı ordinat eksidir. A kare çarpı B'ye baktığımızda artı çarpı eksiden burası eksi olacaktır. B kare çarpı A'ya baktığımızda artı çarpı artıdan burası artı olacaktır. Dolayısıyla apsisi eksi ordinat artı olan bölge ikinci bölgedir. Cevabımız B seçeneğidir. Verilen nokta ikinci bölgede ise eksi 2 virgül eksi k küçük sıfırdan buradan k büyük eksi 2 olur. Aynı zamanda 4 eksi k da ikinci bölgede pozitif olacağından büyük 0 dersek k küçük 4 olacaktır. Buna göre k'nın değer aralığı eksi 2 küçük k, o da küçük 4'tür. Bu arada toplam 5 tane değer alır. Cevabımız A seçeneği. Koordinat düzleminin ikinci bölgesinde hem k eksi 6 sıfırdan küçük hem de m artı 1 sıfırdan küçük olmalıdır. Dolayısıyla k eksi 6 küçük 0 ise buradan k küçük 6 olur. M artı 1 küçük 0 ise buradan da m küçük eksi 1 olur. Taraf tarafa toplarsak k artı m küçük 5 olacaktır. Dolayısıyla alacağı en büyük tam sayı değeri 4'tür. Cevabımız E seçeneğidir. Orta nokta koordinatlar toplamının yarısıdır. Eksi 1 artı 7 bölü 2'den orta noktamız 3'tür. Cevabımız C seçeneği. A ile B'nin orta noktası y ekseni üzerindeymiş. Y ekseni üzerinde apsisler sıfırdır. Dolayısıyla orta nokta dediği için 2k eksi 6 ile 5 eksi k'nın toplamının yarısı y ekseni üzerinde, yani sıfıra eşittir. Buradan k eksi 1 eşittir sıfırdan k'mız ne gelecektir? 1 olacaktır. Cevabımız.
Paralel kenarın karşılıklı köşelerin koordinatları toplamı birbirine eşittir. Dolayısıyla 4 ile 8'in toplamı 7 ile x'in toplamına eşittir. Buradan x eşittir 5 olur. Veya 5 ile 11'in toplamı 4 ile y'nin toplamıdır ki bu da y eşittir 12 demektir. Bunları da toplarsak x artı y dediğimiz toplam 17 olur. Cevabımız C seçeneğidir. Sayı doğrusunu çizersek bunun üzerinde A noktası eksi 5, B noktası ise eksi 2'ymiş. Bunları dıştan bölen bir C noktası ki C noktasına da CK diyelim. Bir nokta var ve AC bölü BC 3 bölü 2, yani ben buraya 3K dersem BC dediğimiz 2K olacaktır. Dolayısıyla AB arası K oldu. Dikkat edelim, K'da 3 artmış. 2K'da 6 artar. O zaman ben eksi 2'ye 6 eklersem C'nin koordinatını yani 4'ü bulurum. Cevabımız A seçeneğidir. Koordinat ekseninde A'nın koordinatları 3,4, B'nin koordinatları ise 6,-5'miş. Ve AC bölü BC 2 olacak şekilde A ile B arasında bir C varmış. Yani ben şöyle AC uzaklığına 2K dersem BC uzaklığı ise K olacaktır. Şimdi şöyle toplamda bakalım. Burası 3K. 3K'da X'e bakalım. 3K'da 3'ten 6 3 artmış. O zaman 2K'da C'miz 3 artı 2 olacaktır. Yani 2 artacaktır. Yine Y için bakarsak 4'ten 5'e 3K'da 1 artmış. Pardon, 4'ten eksi 5'e. 4'ten eksi 5'e 9 azalmış. O zaman 2K'da 6 azalacak. Yani 4 eksi 6 olacaktır. C'nin koordinatları da 3 artı 2'den 5, 4 eksi 6'dan eksi 2 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Koordinat düzlemi üzerinde A'nın koordinatı 3,5, B'nin koordinatı ise 5,-1'miş. Bunları dıştan bölen bir C noktası var. Dıştan böldüğüne göre ve AC bölü BC 3 olduğuna göre bu C noktası B noktasına da yakındır. Yani ben buraya C dersem şöyle BCK dersek AC'miz 3K olacak. Dolayısıyla burası 2K olur. Şimdi dikkat edersek 2K'da 3'ten 5'e 2 artmış. O zaman K'da C noktası 1 artacaktır. 5,1. Yine 2K'da bakın 5'ten eksi 1'e 6 azalmış. K'da 3 azalır. O da eksi 1 eksi 3. Dolayısıyla C noktasının koordinatları 6,-4 bulunur. Cevabımız A seçeneği.
B'nin koordinatına baktığımız zaman apsisi 6'dır. Yani şuradan B'ye kadar olan kısım 6. Ordinatı 2'dir. Burası da 2. Şöyle bakabiliriz. AB bölü BC ise 3'müş. Yani ben AB'ye 3K dersem BC dediğimiz K olur. Burada biz temel benzerlik teoremi düşünecek olursak bakın 3K'ya ne gelmiş? 6. K'ya ne gelir o zaman? 2 gelir diyebiliriz. Burası totalde 8. 1 bölü 4 oranı var. AO'muzda ne olacaktır? 8 olacaktır. A'nın koordinatları böylece 0'a 8, B'nin koordinatları da 8'e 0 olur. Pardon, C'nin koordinatları. Toplarsak 8 artı 8'den 16 olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. ABC ikizkenar bir dik üçgen olduğundan tepeden bir dik indirirsem tabanı iki eş parçaya bölecektir. Bakın 1'den 9'a burası 8 birimdir. O zaman 4'e 4 parçalar. Muhteşem 3'ten dolayı buradaki şuraya h dersem AH da 4 birim olacaktır. A'nın ordinatına baktığımız zaman 4'tür. Apsiste 1 buradan 4 buradan 5'tir. Dolayısıyla koordinatlar toplamı 5 artı 4'ten 9 bulunur. Cevabımız D.
O noktası tam orta nokta. Bakın şöyle C'den O'ya çizersem noktanın orijinal uzaklığından 8'in karesi artı 6'ın karesinden 6, 8, 10'dan yani burası 10 oluyor. Aynı şekilde muhteşem 3'ten dolayı OB de 10, AO da 10'dur. Ve A noktası 0,10 noktasıdır. Ben iki nokta arası uzaklık formülünü kullanırsam şöyle 0 eksi 8, 8, 10 eksi eksi 6, 16, K2, K, K kök 5'ten aslında AC uzunluğum 8 kök 5 olur. Pisagor yaparsam da BC uzunluğunun 4 kök 5 olduğunu görebilirim. Şimdi ben her şeyi buldum burada bakın. Niye? Burası 90 derece. Şöyle. Buraya alfa desem, buraya beta desem alfa artı beta 90. Tekrar burada 90 ise burası da alfa oldu. O zaman ben benzerlik yapabilirim. Nasıl yapalım? Beta'nın karşısını biliyoruz. Beta'nın karşısında ne var? 8 kök 5. Beta'nın karşısında burada ne diyelim? Buraya da x diyelim. Sonra alfanın karşısına gidelim. Dikkat edin. Alfanın karşısında ne var? 4 kök 5 var. Burada alfanın karşısında ne var? 10 var. Şöyle kök 5'ler gitti. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. X eşittir 20 oldu. Yani OD 20 birim, o zaman D'nin apsisi 20'dir. Ordinatı 0'dır. Cevabımız D seçeneği.